O benim işte, o ben. Yeşil yamaçlarımda davarlar güttüğün, soğuk, karlı kışlarımda ocağımın başına çöktüğün, sarp kayalıklarımda oturup maniler döktüğün, o benim işte, o ben. Kara saban ile ektiğin ve de diktiğin, hasatım az olunca kızıp içini çektiğin, sonra da darılıp terk edip gittiğin, o benim işte, o ben. Yaylalarım, yamaçlarım var benim, çam kokan yemyeşil ağaçlarım, derelerim, pınarlarım, çaylarım var benim. Gurbette hasretimle yanan evlatlarım diyor Kastamonu.